Merhaba arkadaşlar, geldik şimdi köklü ifadeler soru çözümlerine. Bu arada buna köklü sayılar da diyen var, ifade diyen de var, fark etmez. Siz işleminizi yapmaya bakın, tamam mı? Şimdi iki üzeri x eksi bir kök içindeymiş. Bu neye eşitmiş? dörde. Buna göre x kaçtır? Şimdi buna değer verip yapanlarınız falan olursa <clears throat> hayır arkadaşlar, ama yöntem şu. Şimdi eşitliğin iki tarafının da karesini alırsam ne olur arkadaşlar? Bir düşünelim bakalım. İki tarafının da karesini aldım. Yani şöyle yaptım. Bir de şuna da şöyle yaptım. Ne olacak? Şu şunu götürecek değil mi? Yani iki üzeri x eksi bir eşittir. Burası da ne olacak? on altı. Tamam hocam. O zaman bakın devam ediyorum. iki üzeri x eksi bir neye eşit? iki üzeri arkadaşlar dörde. Bak işte buradan sonrası kilit çözülüyor. Şu ikiler gider mi hocam? Gider. Yani bu da şu demek midir? X eksi bir eşittir dört ve buradan da x eşittir beş eder arkadaşlar. Tamam mı? Bakın böyle pratik olun arkadaşlar. Tık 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 çözeceksiniz. Hadi bakalım. Evet gençler, geldik şimdi ikinci soruya. Hmm. <clears throat> Şimdi hocam bu soruyu nasıl yapıyoruz? Önce bir soruya bir genel bir bakıyoruz. Tamam mı? Ne diyor? Hmm, anladım. Şimdi öncelikle bir kere burada <clears throat> pardon, şunu yapalım. iki üzeri diyelim. N eksi iki diye şurada da üç vardı. Hatırlıyor musunuz? Ne yapıyorduk? üç koyuyorduk. Buraya da n eksi iki diyorum. Değil mi hocam? Evet. Bölü iki üzeri n. Neye eşitmiş arkadaşlar? dörde. dört nedir? iki üzeri ikidir. Evet. Şimdi artık olmaya başladı. Şimdi şu n'i yukarıya alırsam ne olur hocam o zaman burası? Şöyle göstereyim. iki üzeri n eksi iki bölü üç eksi n, değil mi? Evet, eşittir iki üzeri iki. Şimdi hocam şu ikiler gittiği zaman o zaman direkt şöyle yazalım. N eksi iki bölü üç eksi n eşittir iki. Şimdi buraya kadar geldik değil mi? Bu arada şunu da çizelim. Şimdi buraya geldikten sonraki aslında bir nevi nedir arkadaşlar? dört işlemdir. Hadi yapalım bu arada. Şimdi şunun altında da gizli bir var. Bunun altında gizli bir var değil mi? E ben bunları eşitlemek için üç ve üç ile yapalım. Bakalım ne çıkıyor ortaya. Evet hocam. Şimdi o zaman şöyle bir şey mi çıkar? N eksi iki bölü üç. Bakın arkadaşlar.
Eksi üç n bölü üç eşittir altı bölü üç müdür? Aa, evet hocam. Yani dolayısıyla şuraya alıyorum. Bakın. N eksi iki eksi üç n eşittir altı. Tamam hocam. Ee, buradan bakayım ne kadar, kaç n kalıyor burada arkadaşlar? Eksi iki n kalıyor değil mi? Tamam hocam. Peki bu eksi iki buraya ne olarak geçiyor? altı olarak, artı olarak geçiyor ve burası sekiz oluyor. Eksi iki n eşittir sekiz ise arkadaşlar n eşittir eksi dört bulunur. Tamam, bakın aslında çok pratik. Gene sıralamayı takip ettik ve tık diye bulduk. Hadi bakalım. Evet, şimdi yine böyle bir sorumuz var. Aslında bu sorudaki amaç neymiş? Dışarıya eksili mi artılı mı çıkıyorla ilgili bir soru. Tamam. Şimdi hatırlarsanız üst tekse işaretiyle beraber çıkıyordu. Üst çiftse direkt pozitif çıkıyordu. Bunu hatırlıyoruz, hatırlıyoruz. Tamam. Burada eksi yüz yirmi beş var arkadaşlar. Bu nedir aslında? Şöyle düşünürseniz bu beşin kübü değil mi? Ama eksi beş. Aynen, tamam. Şimdi o zaman işlem oturdu. Şimdi şunlar gidiyor ama tek oldukları için ne oldu burası? Eksi üç. Tamam hocam. Eksi. Peki buradan ne çıkacak? Bak. Eksi beş. Üssü, üssü de tek sayı demek işaretiyle çıkacak. Demek ki eksi beş olarak çıkacak. Tamam hocam. Şimdi eksi bir ne olarak çıkacak hocam? Çok belli. Eksi bir olarak çıkacak. Tamam. Evet, son olarak da burada ne var? beşin karesi var. E beş dışarıya şunlar birbirini götürünce beş olarak çıkacak. Yani artı beş. E şimdi işlemi yapalım. Şimdi arkadaşlar iki artı bir araya, iki eksi bir araya gelince ne oluyordu? <clears throat> Artı. Tamam. O zaman nedir burası? O şöyle bakıyorum. iki çıkar buradan. Buradan da dört çıkar. Buradan da bir bölü ikidir sorumuzun cevabı. Tamam mı arkadaşlar? Bakın o kuralı uyguladığımız zaman hepsi kolay. Yalnız şuradaki iki eksinin yan yana olup pozitife döndüğünü unutmayın. Hadi bakalım. Evet, geldik şimdi yine başka bir soru tipimize. Bu arada bu tam bir sınav sorusu. Tamam mı arkadaşlar? Bakalım şimdi neler yapacağız. Öncelikle bunları bir kere bir birbirine benzetmemiz lazım mı? Bu belli mi? Evet hocam. Bunu mu buna benzeteceğiz, bunu mu buna? E tabii ki bunu buna benzeteceğiz değil mi? Yani şöyle yapalım. üçü yazayım gene. üç üzeri seksen birin ne olduğuna bir bakalım. Aslında bu şu mudur hocam? üç kök içerisinde üç üzeri dört müdür? Evet. Aha. E bunu da buraya şu şekilde yazabilir miyiz hocam? Bak dört bölü üç. Evet. Aa, bak işlem nereye geldi? İşlem üç üzeri dört bölü üç çarpı üç üzeri eksi bir bölü üçe geldi hocam. Tamam. E burada da ne yapıyorduk hatırlarsanız? Aynen hocam, üstleri bu sefer toplayıp çıkarıyorduk değil mi böyle çarpımlarda? Evet. Yani burası şu mudur? üç üzeri dört bölü üç eksi bir bölü üç müdür hocam? Burası da üç üzeri üç bölü üç müdür hocam? Burası da üç üzeri bir midir hocam? Ve bu da üç müdür hocam? Evet hocam, evet hocam, evet hocam. Tamam mı? Hadi bakalım. Evet, geldik şimdi köklü ifadeler soru çözümleri. Bir de bakalım ne tür bir soru varmış. Kök iki eşittir, kök içinde iki eşittir A. Kök, kök içinde üç de eşitmiş B'ye. Hmm. Buna göre diyor kök içinde on sekizin A ve B türünden eşiti nedir? Hmm. Şimdi bu tür durumlarda arkadaşlar yapacağımız işlem şu. on sekizi alıyorum buraya arkadaşlar. Böldüm ikiye. Ne oldu? dokuz. Değil mi? Bölünmez ikiye. Böldüm üçe. Ne oldu? üç. Böldüm üçe. Ne oldu? bir. Demek ki şöyle bir şey çıkıyor karşımıza. Kök içinde on sekiz eşittir. Kök içinde iki çarpı üçün karesi. Aa, evet hocam. Devam ediyorum bakın. Yani bu olayı şöyle düşünebilirsiniz. Değil mi? Evet. Aa, evet hocam. E şimdi bak. Görüyorsunuz değil mi? O zaman sonuç ne çıktı? Burası aslında A çarpı B karedir. A ve B türünden eşiti budur arkadaşlar. Tamam mı? Bu tür sorulara hani yine ara ara bakarız ama e, temeli bu. İyi, hadi bakalım. Şimdiki sorumuzda ne diyor? Hmm, böyle bir işlem vermiş, işlemin sonucu. Şimdi direkt bir kere şunu görüyor muyuz arkadaşlar? Şuraya parantezi açıp kök üç artı kök iki ile burayı da kök üç eksi kök iki ile eşitliyor muyuz? Eşitliyoruz hocam. Peki buradan ne çıkıyor? Aynen hocam, iki kare farkından aslında çıktığı sonuç ne olacak? Hadi yazalım. Şuraya yazarsak mesela şunu bir ile çarptığın zaman ne oldu? Kök üç artı kök iki bölü burası ne çıkacak arkadaşlar? bir çıkacak. Aynen. Artı.
Kök üç eksi kök iki bölü bir. Dolayısıyla buranın işlemi sonucu aslında şurası değil midir? Yani kök üç artı kök iki artı kök üç eksi kök iki. Evet hocam. E tamam. Artı kök iki eksi kök iki gitti. Ne kaldı burada? iki tane kök üç kaldı değil mi arkadaşlar? Bu kadar basit. Bakın şunu bildiğiniz zaman her şey kolaylaşıyor. Hadi bakalım. Bir dersimizin daha sonuna geldik arkadaşlar. P D F ders notlarınızın linki aşağıda. Mutlaka onları indirin ve çıktılarını alın arkadaşlar. Bununla birlikte Instagram'dan bizi takip etmeyi unutmayın. Yine abone olmayı ve beğen tuşuna basmayı da ihmal etmeyin arkadaşlar. Bunlar bizim için çok önemli. Bir dahaki ders görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.